Saldırı düzenleyin çamurdan hadi. Duvara saldırı düzenleyin. Evet. Hadi. Duvara saldırı düzenleyin. <laughs> Hadi duvara atın bakalım çamurları. Kim daha çok tutturacak duvarda çamur?
On beş.
Aferin size hadi.
Kralım ben.
Aferin. Bu sebeple de yerdeki çamuru da kaldırmış oluyoruz duvarın üstüne. Hadi.
Yirmi Yirmi.
Af hayır. Üstünüze atmak yok. Duvara at anneciğim. Hadi. ADANUR hadi anneciğim. Gözüne mi girdi?
Dört yüz. Altı yüz.
Aha.
Yedi yüz.
Aferin size. Ada at ada. Ada at ada. Hadi ADANUR. ADANUR hadi sen de at.
Kazanan benim.
Hadi at ADANUR.
Kazanan benim.
Alkışlar bekliyoruz.
Halinize bakar mısınız ya? Halinize bakın ya.
Teyze.
Hoppala. ADANUR kardeşini almış elmanı buldum.
Herkes buraya otursun.
Aferin.
Alkış.
Aferin size.
Kazandım. Bakın duvara en çok yapıştıran benim.
Aferin. Muammer kazanan oldu çünkü Muammer en çok yapıştıran olmuş.
Ben de yaptım.
Bakalım Muammer buraya yapıştırmış.
Aa, ya yağmur geliyor.
Esilanur buraya yapıştırmış.
Hadi.
Sizce hangisi daha çok? Esila mı, Muammer mi?
Yağmur geldi.